Şimdi bu bizim meselelerimizin en kökünde olan iş marif işidir. Burada bir düzeltme oluyor dershanelerle de matematik kitabının başında bile Mustafa Kemal'in resmi varsa sen o nesilden adamların Taksim'de Gezi'de gösteri yapmasını engelleyemezsin. Çünkü batılı reddetmeden de hakkı celbetmeye çalışıyorsun. La demeden illa denilmez. Batılı batıl olarak bilmek, hakkı hak olarak bilmekten daha evveliyetlidir. Onun için İslam'a giriş la, la ilahe. Ben niye İslam düşmanlarıyla uğraşıyorum? La'daki mesaim bitmedi ki it sürüsü kadar, domuz sürüsü kadar yaban adamı var. İslam düşmanı var. Ben daha illaya gelemedim. Evvela sen muhtevayı düzelteceksin. Vatanın evladını bir Müslüman şuuruyla yetiştireceksin. Edebiyat dersi düzelecek, tarih dersi düzelecek. Sosyal ilimler düzelecek. İçinden Kemalizmi balıktan kılçık ayıklar gibi ayıklayacaksın. Hala hilafeti kaldırdı, iyi oldu, yazıyı değiştirdi, iyi oldu. İnkılap tarihi her yerde imtihan. Kafasına parçalansın inkılabı. Millet reddediyor. Ne yapılırken millete soruldu ne de 80 sene sonra bunları kabul ediyor musunuz diye soracak bir cesaret sahibi vardır. Redde mahkum olacağını biliyor. Millet kusurlu da olsa Müslüman. Kemal'in sistemi ise %100'üyle İslam'ın tersi. Hala bunu devam ettirirsen çok gezi hadisesi olur. Gezinin İslamcası da dershane meselesi olur. Bu da gezinin İslamcasıdır. İkisinin de menşei One Minute'ü Yahudinin cevabıdır. İkisinin de. Ama ben esas meselemi bir yere getireyim. O ki bu kadar erken ezanı duyduk, hiç olmazsa.